Bugün 14 Aralık 2020, yılın son dakikalarına doğru tam gaz gidiyoruz. Karşımızda kim var? Gazeteci, yazar Ceyhun Canbazoğlu. Günün tweetlerini değerlendireceğiz. Ceyhun, senin de bir kızın var, yurt dışında okuyor ve bizi ikinci kez sevindiren bir tweet var. Birkaç gündür dolaşıyor, biraz geç kaldık ama biz yine son dakikasından yakalayalım. Zeynep Naz Avcı, buraya yıllardır hayalini kurup deli gibi emek vermiş ve sonucunda da Stanford Üniversitesi'nden kabul etmiş bir Naz çizelim. Şunu bir izleyelim bakalım.
Tamam. Olmadıysa da olmadı. Sıkıntı yok.
Naz'ın bu sevincini nasıl karşılıyoruz yani? Acayip bir durum değil mi? Bütün arkadaşları falan filan herkes böyle bir kabul için başvurmuşlar ve bu kızcağızın nasıl bir emek verdiğini düşünüyorum. Bu sevinç nasıl bir emeğin, nasıl bir çalışmanın sonucudur? Ne kadar mutlu bir son, ne kadar acayip bir son değil mi? Stanford'a kabul edilmek.
Ben bile mutlu oldum çünkü çok saygın bir üniversite. Senin de daha önceki programlarda söylediğin gibi çok az öğrenci alıyor. Ve Stanford'dan mezun olduğunuzda o diplomanın geçerliliği neredeyse evrensel, yani dünyanın herhangi bir yerinde saygı görüyorsunuz. İnsan gurur duyuyor ve çok emek verdiği çok belli.
İYİ Parti İstanbul Belediye Meclis Üyesi Taylan Yıldız da burayı kazanıp bitirenlerden.
Evet.
O 800 kişi başvurmuş, o 3 kişi kabul ediliyordu. Taylan Yıldız onlardan biriydi. Şimdi düşünüyorum, bu kızcağızımız tabii ki bu başarıyı kazandı, kabul gördü, gidecek ve dönmeyecek buraya. Çünkü burada işler düzelene kadar gelmesinin bir anlamı yok, bir değer bulmayacak. Bu tip insanların değer bulacağı zamanda çok uzak değil gibi geliyor bana. Annesi ne demiş biliyor musun Ceyhun? Keşke demiş ya kızım, bunun bu kadar izleneceğini bilseydik de pijamayla izlemeseydik. Bu hikayeyi <laughs> pijamayla Anne işte orada anneliğini yapıyor. Stanford'dan kabul görmüş bir çocuğun biz artık kılık kıyafetine bakar mıyız ya? Böyle evladın hiçbir kusurunu görür müyüz? Bizim için şu anda dünyanın en şık, en yakışıklı, en güzel insanı Naz. Zeynep Naz Avcı.
Abi bir de ufak bir not eklemek istiyorum. Hani kendi kızımın çevresinden de görüyorum, arkadaşlarımın çocuklarından da görüyorum. Yani şu an Türkiye'de işte hasbelkader bir şekilde işte evi olan, arabası olan, yani satacak bir şeyi olan herkes çocuğunu yurt dışına göndermek için benim daha önce hiç tanık olmadığım kadar büyük bir çaba sarf ediyor ki işte dövizin durumu ortada. Çok üzücü bir şey Türkiye için. Yani çocukların hepsi yurt dışına gitmek istiyor.
Bazen her şerde bir hayır vardır. Biz çok fazla içimize kapanmıştık. Diasporası biraz zayıftır Türklerin. Muhalif insanlar zaman zaman Türkiye'yi terk etmek zorunda kalıp çıktılar Avrupa'ya. Bu gibi durumlarda Bu insanların çocuklarını yurt dışında eğitime gönderme talebi, bu ileride Türkiye'nin çok işine yarayacak. Türkiye'nin öyle tahmin ediyorum. Her şerde bir hayır vardır, her şerde.
Evet, evet.
Doktor Lara'nın bir tweet'i var. Suudi Arabistan'ın Şura Konseyi üyesi olan yazar İsa El-Gaht artık günümüzde teknolojik ekipmanlar ve ezan vakitlerini haber veren web sitelerinin yaygın olmasından dolayı minarelerde yüksek sesle ezan okuyarak insanların rahatsız edilmesine gerek kalmadığını söyledi. İran'da hep şeriat falan filan var denir. Ben İran'da çok uzun süre kaldım. İran'da ezan sesini duyamazsın. O kadar kısık sesle, o kadar insanın ruhunu okşayacak bir ezan okunur ki İran'da dolaşırken. Rahatsız olmazsın, hatta zevkle dinlersin. Hatta İstanbul'un bazı sokaklarında dolaşırken ya da büyük camilerin çevresindeyken bir Süleymaniye'den gelen hoş bir ezan sesi ateistleri hiç rahatsız etmez. İnansız insanları hiç rahatsız etmez ve o artık hayatımızın bir parçasıdır ve o güzelliği duyarsın ve hissedersin. Fakat bu varoş camilerin civarından geçerken ya da İstanbul'un yine eski semtlerinde yüzlerce yıllık bir camiden çıkan o teneke ses ve içindeki detone okuyucu kimse, ya camiyi ele geçirmiş mi diyorsun, birisi işgal mi etti, birisi karşı propaganda amaçlı mı? Bu kötü okunan ezanların karşı propaganda amaçlı olduğunu düşünüyorum. İnsanları ezandan soğutmak. Bu artık bizim hayatımızın bir parçası. Biz dinsel inancı olan olmayan insanlar için fark etmez. Bu artık bizim kültürümüz. Bununla ilgili şu ana kadar en ufak bir itirazımız yok. Ama tek isteğimiz belli bir volümde insanı rahatsız etmeyecek, hatta duymak için camı pencereyi açacağın bir ezanın olması, o tonda okunması, o tatlılıkta okunması ve tadında bırakılması. Bizim burada bir tane çok uzakta bir cami var. Bitmiyor. Ezan bitmiyor. Arkasından başka bir şey okunuyor. Bir şey daha okunuyor. Şimdi evlerde çalışıyor insanlar. Home office. Evinde kayıt yapanlar var. Evinde canlı bağlantılarla eğitim sürdürenler var. Ama o kadar güçlü, o kadar bozuk bir ses düzeniyle gelen bir ezan gürültüsü oluyor ki bazen artık buna gürültü diyoruz. Yani insanı hoş bir duygu dünyasına doğru yöneltmeyip tamamen işinden alıkoyan bir ses gürültüsü oluyor. Buna karşı bir önlem alınırsa bunu da ancak kim yapar? Şu anda bu konuda iktidar elinde bulunduran güç yapar. Hani nasıl aşırı milliyetçi duyarlılıkların zirvede olduğu bir politikayı ancak bir aşırı duyarlılıklara sahip olduğunu iddia eden bir iktidar tarafından çözülmesi daha mümkünse, dini motifli bir sorunun aslında sosyal demokrat bir parti tarafından çözülmesinin çok daha güzel olması imkanı varken bunun yapılmaması işte çeşitli gerilimlere yol açıyor.
Hem romancılığını çok sevdiğim hem yazarlığını çok sevdiğim Ahmet Tulgar vardır.
Evet arkadaşım.
Bir yazı yazdı ve bu yazıdan sonra Güneş Gazetesi basıldı Cuma çıkışı. İlave de Cuma günü çıkıyordu. Yani Güneş Gençlik Cuma günü veriliyordu gazeteyle ücretsiz olarak.
Yazı şuydu, yanlış hatırlamıyorsam Sultanahmet Camisi'nden okunan ezanı bir caz parçası gibi dinliyorum demişti. Yıl 1990 ve gazete basılmıştı abi.
Ben oradaydım.
Ve o kadar güzel okurdu ki ben hatırlıyorum o dönemde Sultanahmet Camii'nin vaizini ya da imamını kim okuyorsa. Ve ben yıllar sonra ara sıra bu gençlik hatıralarım canlansın diye işte Cağaloğlu'na, Sultanahmet'e gittiğimde Nur Osmaniye Camii var ya abi, Kapalı Çarşı'nın girişinde.
Hı.
Hala o camide o hoca var mı bilmiyorum ama bir ezan okuyor. Ben oturup ezan dinliyorum.
İşte bu kadar basit. Hikaye bu.
Yani makamıyla ve sürekli de aynı makamla da okumuyormuş. Yani ben esnafa sordum.
Tabii sabah namazları sabah makamında okunur mesela.
Yani her... Evet, evet.
Her namazın, her ezanın başka bir makamı var.
Yani
Büyük camilerde bu makam farklılığını görürsün. Sadece bu varoşlardaki camilerde ya da böyle şehir içerisindeki böyle çok eski camilerde de bozuk ezanlar okunuyor. İnsanları irite ediyor ve rahatsız ediyor. Hikaye ondan kaynaklanıyor.
آه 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 ويل ويلي. وش بك وش بك وش بك وش بك وش بك وش بك يا خيي ذبحتني، دوختني دوختني.
Yaşlı başlı adamı da bak ne hale getiriyor. Düzgün söylenemeyen bir şarkı, yanlış basılan notalar ve neticesinde durum budur abiler. Haluk'un bir tweetiydi bu. Yeni Çağ Gazetesi'nin bir tweeti, Kur'an'ın şifrelerini çözdüm diyen yazar Ömer Çelakıl canlı yayında bir enteresan iddiada daha bulundu.
Yani bilirler bu siber saldırı, bu elektromanyetizma, bunun telekinezi, telepati. Yıllarca Dünya Savaşı dönemlerinde bunları araştırmışlar.
Peki siz az önce dediniz ki zaman sistemleri Türkiye'de kullanılıyor dediniz.
Evet, ona geleceğim.
Nasıl kullanılıyor hocam?
Geleceğim. Türkiye'de zaman sistemi var.
Nasıl yani?
Ve bildiğiniz Türkiye'de de bilim adamları bununla ilgili çalışıyor ve Türkiye'deki bu bazı bilimsel gelişmeler maalesef dikkatleri çekti. Sebep sadece ekonomiydi, şuydu, buydu falan değil. Türkiye'de çok farklı bir takım şeyler var. Ha, bu tüm dünyaya fayda sağlayabilir ama Orta Doğu'da petrol bulunduğu vakit insanlar sevinmişlerdi. Her şey güzel olacak diye, iyi olacak, fakat kan hala durmuyor orada. Çünkü dünya güçleri asla paylaşamaz beyler. Asla iyi, güzel olan bir şeyi birbirine yedirmez. Oraya gelir savaşırlar onu almak için. İki tarafta alamıyorsa, mesela diyelim ki burada bir zaman makinesi var diyelim Türkiye'de. Keşfedildi, birisi keşfetti diyelim. Amerika istiyor, Rusya istiyor, Çin istiyor. Ben diyor, ben istiyorum kardeşim. Her biri ayrı yerden saldırıyor. Aynı Orta Doğu'daki petrol olayı gibi. Kimse rahat bırakıyor mu Orta Doğu'yu?
Hayır.
Petrol var, o geliyor savaş açıyor, bu geliyor savaş açıyor. Kimse demiyor ki ya paylaşalım, hepimiz istifade edelim. Kafa bu. Dünyadaki mantık maalesef bu zalimce bir sistem var.
Peki bu zaman sistemlerini nasıl kullanacaklar hocam?
Anlatacağım. Şimdi bunu deneyebilirsiniz. Farklı
Ne Ya bu Seda Sayan'da gördüğümüz bu arkadaşımız ne dedi? Ne oldu da böyle ortalık yine harlandı?
Dış mihrakların Türkiye ile uğraşmasının nedenini, Türkiye'de zaman makinesi varmış. Bütün dünyanın bizle uğraşmasının sebebi de zaman makinesi sahibi olmamız.
Petrol çıktı, Arabistan'ın başı belaya girdi. Hiçbir zaman huzur bulamadılar. Türkiye'de de şimdi onun kadar büyük belalara yol açılacak bir zaman makinesi var. Arapların başına gelen bu mutsuzluğu Türklerin yaşamasını istemiyoruz tadında bir hikaye yapmış galiba. Eskiden tahammülsüzken tabii bu kardeşlerimi, bu tip teorileri falan izliyordum. Bu kardeşimiz bir dönemde rakamlarla Kur'an-ı Kerim'in şifreleri olduğunu iddia ediyordu. O konu üzerinden yürüyordu ve sabahları Kadın Kuşağı programlarının Seda Sayan'ın ayrılmaz partneriydi ve acayip saygı görüyordu bir fantezi sanatçısından bu Ömer Çelakıl. Kilo almış, saçı sakalı değişmiş birazcık, birazcık semirmiş kardeşimiz. Zaman makinesi gibi çok farklı bir konseptin olduğunu iddia ediyor.
Hani Hatay'da çok uzun süren Kırmızı Ev diye kodlanan bir kazı çalışması yapıldı. İşte jandarma bir baskın yaptı tarihi eser kaçakçılarına yönelik ve işte 10-15 metrelik tünel bulundu Hatay'da bir evin altında. Sonra mahalle boşaltıldı ve bu kazı 1,5 yıl falan sürdü ve ne bulunduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Şimdi ben mesela buna benzer, yani hepimizin kulak aşinası olduğu, sosyal medyada gördüğümüz bir yere bağlayacağını düşünüyordum ama yani bu bahsettiği şey baştan sona saçmalık. Bu tür arkadaşlar gerçekten dayanağı olan bilgileri kirletiyorlar. 2004 yılında bir bilim kurgu kitabı yazmaya karar vermiştim. Tam 5 yıl internet üzerinden işte kitap siparişleri verdim Amazon'dan. Bayağı sağlam araştırmalar yaptım. Amerika'nın ayda bir verici kurarak dünya üzerindeki bütün insanların psikolojisini etkilemeye yönelik, işte bu telekinezi vesaire falan diyor ya, Kongreden bütçe alarak, kongre onayından geçirerek, tabii bir gizli oturumla bunların zaman aşımından yayınlanmış belgelerini gördüm. Yani bu bahsettiği şeyler üzerine Ruslar, Amerikalılar çalıştı. Fakat bu şekilde magazinleştirdiğiniz zaman işte benim yazdığım bilim kurgu kitabındaki iddialar dalga konusu oluyor. Ki ben belgeler vesaireleri de dipnota eklemiştim.
BBC News'un bir tweet'i, İran'da hükümet karşıtı gösterileri kışkırtmakla suçlanan muhalif gazeteci Ruhullah Zem idam edildi. Şimdi İran bu kadar vahşi bir görüntüyle dışarıya yansıtılmak isteniyor. Evet, idam edilmiştir. Ben de şöyle düşündüm önce. Tahran'da kardeşimiz bir takım olaylar oluyor. Büyük bir cesaretle bunları haber yapıyor falan diye düşünmüştüm. Paris'ten galiba İran istihbaratı tarafından kaçırılarak İran'a getirilip yargılanıyor ve idam ediliyor. Ben bu tip haberlerin biraz daha didiklenmesini düşünüyorum. Çünkü son günlerde İran'la Türkiye arasında bir gerilim, bir çatışma yaratmak için özel bir çaba da görüyorum. Bunun İran içerisindeki bazı politikacılar tarafından da ateşe benzinle gidildiğinin farkındayım.
İran'a karşı insanlar birazcık ön yargılı olmasınlar. İran'la Türkiye şu anda en az sorunlu iki komşu. Bu tarihsel geçmişine de bakarsan sınırlarıyla ilgili en ufak bir anlaşmazlık, bir çatışma yok. Çiçek gibi bir sınırdır. Hiç problem yaşanmaz burada. Son dönemlerde Türkiye kamuoyunun, Türklerin İranlara karşı biraz nefretle yüklenmesini istiyorlar. Hatta Twitter'da bir anket gördüm. Türkiye'nin hangisiyle çok dost olmasını istiyorsunuz diye. İran ve İsrail'e iki tane seçenek sunmuşlar. İnsanların %90'ı İsrail, %10'u İran demişler. BBC News'un yine bir tweet'i. Belçika'da huzur evinde hediye dağıtan Noel Baba en az 45 kişiye koronavirüs bulaştırdı. Bir batı ülkesi değil mi? Teknik bir ülke. Avrupa'nın başkentinde bu olay nasıl yaşandı? Bir huzur evindeki yaşlılardan birinin oğlu orada uzun zamandır içeride kapalı kalan amcalarına, teyzelerine, dedelerine bir şıklık olsun diye Noel Baba kıyafeti giyerek gidip içeride onları eğlendiriyor. Genel toplandıkları yerin dışında tek tek odalarına gidip ayrıca hürmetlerini sunuyor. Daha sonra bir tatsızlık yaşıyor. Bir teste giriyor ki pozitifmiş. Hayda. Sonra huzur evindeki hanımefendinin ve beyefendilerin çoğunda da pozitif çıkması ortalıkta bayağı bir rahatsızlık yaratmış. Bu batıda da oluyor, doğuda da oluyor. Yani hani gelişmiş, gelişmemiş ülke, düşünceli insan, düşüncesiz insan diye çok ayırmamak lazım. Çocuk da iyi niyetle gitmiş, bu işi yapmış.
Şu an aklıma gelen iyilikten her zaman maraz doğar.
<laughs>
Yani bir tanık yazılırken, iki iyilik yaparken iki kere düşünürüm yani.
Yine BBC News Türkçe'nin bir tweet'i, Türkiye'den Midilli'ye geçen göçmenler Yunanistan tarafından zorla geri gönderildiklerini belgelediler. Çok enteresan bir şey var. Bak burada Kongo Cumhuriyeti'nden gelen bir göçmen üçüncü kez girişiyor geçmeye ve Ege Denizi'ni geçiyor. Midilli Adası'na geldiğinde çok uyanık da bir çocuk bu. Oradan ilgili sivil toplum örgütlerinin eline ulaşacak şekilde fotoğraflar göndermeye başlıyor. Bulunduğu yerin GPS kodlarını da göndererek, tam rotasını, tam bulunduğu noktayı göndererek ve o sırada galiba Norveçli bir sivil toplum örgütünden iki kişi, karı koca, hemen bunun gönderdiği sinyalin gittiği noktaya geliyorlar ve orada hakikaten karaya çıkmış yürüyen orman içerisinde insanlar görüyorlar. Yardımcı olmak istiyorlar falan filan derken Yunanlı yetkililer hemen olaya el koyuyor. İşte bunları yakalayıp kıyıya götürüyorlar. Sizi biz kampa yerleştireceğiz diyorlar bu grubu ve götürüyorlar. Orada ninja kılıklı, siyah giysili bir takım adamlar bunları zorla botlara bindiriyorlar, dövüyorlar. Ellerindeki telefonları da alarak yeniden Ege Denizi'nin karanlık sularına atıyorlar. Allah'tan Türk sahil güvenlik birimleri daha insani, yani Anadolu insanı bir yerde, onu da düşünüyorum. Bizim sahil güvenlik kurtarıyor. Canhıraş o kaçak göçmeni bile o kadar iyi davranarak gözlerimle gördüğüm için söylüyorum. Alıp yine sıcak bir battaniye verip sıcak çorbalarını içirip orada koruyup kolluyorlar. Oyun bozuldu şu eskiden olsa Avrupa Birliği hatta göçmenlik yasası gereği böyle bir şeyin yapılması mümkün değildi. Herkes, bütün devletler öyle derdine düştü ki artık onlar da yasa tanımıyorlar. Artık Yunanistan'da Avrupa Birliği'nin temel insani kriterlerinin dışına o kadar açık ve net bir şekilde çıkabiliyor ki ve bunu artık hiçbir Avrupa ülkesinin o insan hakları duyarlılıklarını ortaya çıkaran, bunu savunan, bununla ilgili çeşitli yaptırımlar uygulayan hiçbir yapısı da Yunanistan'ın bu tavrını eleştirmiyor. Yalandan bir iki hareket yapıyorlar. Çünkü artık herkes kendi derdine düştü. Tırnak içerisindeki insan hakları ihlalleri falan filan artık yalan dolan.
Evet.
Al işte Osman Kavala burada 3 yılı geçti, içeride yatıyor. Eskiden olsa başka bir iktidar olsaydı ya da konjonktür de çok farklı olsaydı Türkiye'nin ensesinde nasıl boza pişirirlerdi? Şimdi bu kadar bariz kendi topraklarında insan hakları ihlalleri yaşanıyor şu anda ve ses çıkarmıyorlar. Yine Deutsche Welle'nin bir tweet'i, Yunan adası Rodos'taki Müslüman Türk azınlığa mensup iki kişi Türkiye için casusluk yaptıkları suçlamasıyla gözaltına alındı. Avrupa Birliği'nin bu uç ülkesi başka bir politikaya daha girişiyorlar. Casus olarak gözaltına alınanlardan bir tanesi konsolosluğun yeminli tercümanı, bir tanesi de gemici. O da hesapta Yunan askeri sırlarının fotoğraflarını çekip bilgilerini Türk tarafına aktarıyormuş iddiasıyla gözaltındalar. Bu tip hikayelerde genellikle bildiğimiz karşılıklı bir alışveriş yapılacaktır. Burada benzeri bir durum söz konusudur ve fazla kamuoyuna yansımamıştır. İki kişinin takası için böyle bir operasyon yapılmıştır.
Evet, evet.
Büyük ihtimalle burada takasa takas, yani bir alışveriş için ön alma, Yunanistan eline bir koz geçirme operasyonu yapıyor anladığım kadarıyla. Independent Turkish'in bir tweet'i, yeni araştırma bu. Robotları dinleyen insanlar daha fazla risk alıyor diyor. Nedir abi bu konu?
Bilim adamları tarafından yapay zeka insan etkileşimi üzerine yapılmış bir araştırmanın sonucu. Bilim adamları robotlar ve yapay zekaların insanları nasıl etkilediğini, manipüle ettiklerinde normal sergiledikleri davranışlardan farklı davranışlar sergileyip sergileyemediklerini merak etmişler. Araştırmanın sonucunda da, daha doğrusu süreçte de bir balon var. Bu balonu şişirmeniz için işte bir düğmeye basmanız gerekiyor. İşin içine yapay zeka, robot falan girmediğinde, yani herhangi bir talimat verilmediğinde insanlar o balonu patlatmamak için daha temkinli davranıyorlar. Fakat robotlar, hani bu okey masalarında yancılar vardır ya abi. Hani sürekli bir gaz verirler kağıt oyunlarında da. Şimdi robotlar yancılık yapmaya başlayıp da ya baba hani bas patlamaz vesaire diye gaz verdikçe insanlar normalde almadıkları riskleri alarak balonu patlatmaya götürüyorlar. Ve dolayısıyla da bilim adamlarının vardığı sonuç, yapay zeka ve robot insanı rahatlıkla yönlendiriyor. Yani yönlendirebiliyor, tetikleyebiliyor. Türkiye'ye bakacak olursanız mesela birinden bir görüş aldığınız zaman ya adam okumuş adam ya da işte adam filanca konuda bilgi sahibi diye itimat edersiniz. İçgüdünüz mesela o yatırımı yapma ya da o arabayı alma ya da işte ne bileyim şunu yapma demesine rağmen aldığınız o güven duygusuyla hareket edersiniz. Şimdi insanlar şu aşamada robotların insanlardan daha iyi olduğunu düşünüyorlar. Fakat burada çok değişken var yapay zekada. Günün sonunda o robotu programlayan da bir insan. Ben sayısalcılara çok büyük saygı duyuyorum. Yani bu mühendislik branşındaki arkadaşlara. Fakat hayatın pratiğindeki birçok noktayı da ne yazık ki kimi zaman ıskalıyorlar. Ki bu yüzden tasarlanmış olan müşteri etkileşimleri için mesela deneyim mühendisliği diye bir branş çıktı. Yani endüstri mühendisliği ürünü tasarlıyor. Deneyim mühendisleri de o ürünün satın alınması, kullanılmasını tasarlıyorlar. Dolayısıyla biz bu robotlar üzerine birçok araştırma okumaya devam edeceğiz.
Evet. Yapay zekaya hayranız. Gelişsin. Bir de bu arada dün bir konu konuşuldu. Bu Google Translate'te müthiş bir gelişme var. Dünyanın dört tarafından metinleri hakikaten dil bilmeden ben de çok faydalanıyorum. Japoncadan, oradan buradan metinleri ilk önce İngilizce, İngilizceden Türkçe'ye çevirerek böyle güzel bir ilerleme kaydediyoruz ve bu yapay zeka diyoruz ya, buradaki çeviri yapan insanlar da Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe çevirisini yaptıktan sonra bir feedback, bir geri dönüş istiyor Google Translate. Ve bu geri dönüş yapıldıkça ya bugüne kadar yaptığı hataları daha az yapmaya başlıyor. İngilizce gazete üreten arkadaşlarımız burada bayağı işlerini hafifletmiş. Yapay zeka ile birlikte Google Translate.
Burada çok önemli bir tüyo vereyim. İngilizce dışında, yani işte Fransızca, Almanca, Japonca her neyse çeviri yapacaksanız önce Türkçeden İngilizceye çevirin. O İngilizce metni bir düzgün hale getirin, emin olun. Ondan sonra yani İngilizceden diğer dillere çevirdiğiniz zaman ana diliniz gibi çeviriyor. Bir çevirmen arkadaşın tavsiyesiydi bana.
Bak nereden nereye geldik, oradan buraya geldik, değil mi? Bak güzel, faydalı hikayeler de döndürüyoruz.
Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh!
Kamu yönetimi bu öyle bir şey herhalde, değil mi? Kamu yönetimi bu olsa gerek. Yani bir mahalle arası kalaycı kavgası gibi bir durum mu söz konusu burada? Oh. Hani 3-5 yaşında çocukların tavırları sergileniyor. Ya Türkiye'deki güvenliği sağlayan herkesin olmazsa olmaz birinci derece güvenliğini sağlamakla görevli kişinin insanları hedef alan, insanları düşmanlaştıran bu tip tavırları. Ne olursa olsun ya karşıdaki insanlar sana ne derse desin, senin bulunduğun mevki, makam ve pozisyon gereği senin kapsayıcı, belaları def edici bir tavrın olması, sakinleştirici, yatıştırıcı bir üslubun da olması lazım. Ama Süleyman Soylu'da böyle ateşe benzin döken bir ambiyans var. Ergenlikte tutuyordu bir dönemdir. Artık işi 5 yaş düzeyine indirmiş. Don't be afraid'in tweetiydi. AKP'den hesap sormazsam namerdim deyip AKP'ye geçen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu sefer de HDP'den hesap sormaya karar vermiş.
Abi ben çocuk okutuyorum, topa girmeyeyim. <laughs>
Ama evet, bugünkü hikayelerimiz bu kadardı. Adios. <laughs>
Adios abi. <laughs>
Adios. Bye bye.